İyi akşamlar, merhabalar. Şimdi iş yerindeyim. Bir 15-20 dakika sonra işimiz tamamen bitmiş olur. Eve geçeceğiz ondan sonra. Saat 2'de evde olmuş olurum. Bu hafta izin günümde herhangi bir video çekmedim. Çünkü bir şey yapmadım. Temizlik ve spor. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Kuveyt'i göstermedim. Ama yarın mesaim var. Telif yemezsem patrondan ya da müdürden iş yerinde ne yaptığımı, nasıl bir gün geçirdiğimizi bu şekilde bir video çekmeye çalışacağım. Bu saatte neden video çekiyorum? Çünkü yarına beni güdülüyor. O yüzden dün akşam video çekmiştim. Bu sabah çekmem gerekiyor gibi bir bilinçle hareket ediyorum. O yüzden video çekiyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay. Günaydın. Bu şifte gece 2'de uyuyorum ve sabah 8'den önce uyanmaya çalışıyorum. Ayılabilmek için her sabah bir tane kahve içiyorum. Kahvenin içerisine de bir tane buz atıyorum. Dudağım yanmasın, çabucak içebileyim diye. Yulaf yiyorum. Yulaf şu marka. Lezzetlensin diye de cornflakes, mısır patlağı, ne bileyim meyve salatası gibi şeyler hazırlıyorum ve bunları içine koyuyorum. Daha güzel oluyor. Yulafı ben haşlamıyorum, pişirmiyorum. Sütü koyuyorum. Biraz o şişiyor, öyle yiyorum. Çok fazla da beklemiyorum. Kahve Davidoff ya da Maxwell House, bunları tercih ediyorum. Fiyat performans. 4 tane de yumurta. Haşlıyorum ya da kızartıyorum. Bugün haşlayacağım. Şimdi üzerimi ben değiştireyim. Daha sonra kahvaltımı yapayım. Görüşürüz sizlerle. Mesaim olduğu günlerde yanıma aldığım malzemeleri göstereyim size. Çantamı alıyorum. Çantamın içerisine bir tane çorap ve bunu alıyorum. Bu şu alanı streç ediyor. Varis ihtimalini azaltıyor. Önlüğüm var, deodorantım var. Ton balığı götürüyorum. Yemekte ne çıkacağını bilmediğim için. Ayakkabı alıyorum yanıma. Kesinlikle gün içerisinde en az bir ya da iki kere ayakkabımı değiştiriyorum. Video çekeceğim için gimbal'ımı alıyorum. Touch biraz sıkıyor. O yüzden bu biraz daha rahat. Belki ilerleyen zamanlarda değiştiririm diye bunu alıyorum. Ve Wi-Fi'mi alıyorum. Görüşürüz.
Sabah kahvaltı olarak burada peynir, domates, salatalık, simit, poğaça, börek, simit. Yapan ustalarımız Murat Usta, Sedat Usta. Bir selamlar, merhabalar. Hintli arkadaşlarımız, kolay gelsin. Saat 12.30 yemek molasına çıktım şimdi. Yaklaşık 2,5 saattir çalışıyordum içeride. Yemeğe gelecek olursak yemek bugün çok çok başarılı. Ben video çekiyorum diye yemeği düzeltmişler galiba. İzmir köfte var. Çorba var. Pilav var. Hintlilerin yemeği biraz daha farklı. Bunlar dal diye bir şey yiyor böyle. Altın sarısı renginde inanılmaz derecede baharatlı bir yemek. Ve yasmin pilavı var. Afiyet olsun bize. O ne? What is this? Ha, also this side. Bunlar şey için, Hintliler için baharatlı tavuk ve tatlı. Yemek molası dışındaki ilk molama şimdi çıktım. Çay içeceğim. Yemek molam 1 saatti. Double adam 1 saat mola yapıyor bizde. Diğerleri yarım saat mola yapıyor. Yemek molası yapıyor. Onun dışında şimdi de çay kahve molası. 2 tane garson kaldık. Diğerleri antreye gitti. Molaya gitti. Yoğun bir gündü. Geç geç. Yoğun olmasının sebebi de bugün cumartesi, yani haftanın son günü. Burada hafta pazar gününden başlıyor. Öyle. Bay bay. He? I don't know. If it's ready, melty, that's okay. I want. Şimdi yemek molasına çıktık. Arkadaşla birlikte bir saatlik bir molamız var tekrardan. Genel olarak gün boyu neler yaptığımızı tekrar edelim. Saat 8'de uyandık. 9'da servise bindim. 10'da işe başladım. 12'de yemeğe gittim. Bu saate kadar bir defa mola verdim. Şimdi yemek molasındayım. Gece 1'e kadar devam edeceğim. <laughs> Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemeği hazırlıyor çocuklar. Bu arada bahşişimizi aldık. Haftalık bahşişim 14 KD. Bu hafta 14 KD çıktı. Yeter, Allah bereket versin. Var mı Ejder Efendi diyeceğin bir şey? Yoruldun mu? Yoğun muydu? Afiyet olsun canım.
Molaya çıktım şimdi tekrardan. Molada bu sefer dinlenmeyip deniz tarafına doğru gideyim dedim. Aynı zamanda size alışveriş merkezinde göstermiş olayım. Burası mall olarak geçiyor. Yani alışveriş merkezlerinin 3. katı. Sadece yemek yeme veya içebileceğiniz bir alan burası. Alışveriş yapacağınız bir yer yok. Denizin kenarında hemen şu arkama da otel yapacaklar. Diğer tarafta da bir tane otel var. Bizim restoran şu arka tarafında, yolun başında, giriş tarafında kalıyor. Bu taraf ise deniz. Şimdi o tarafa geçelim. Ben bir şey atlamışım. Burası bir restoran. Restoranın balkonu diyeyim, terası. Ben sabahları gelip bakıyordum buradan dışarıya. O yüzden bilemedim. Şu an kapalı. Sadece restoran müşterileri içeri girebiliyordur muhtemelen. Girsem kimse bir şey demez ama ne gerek var? O yüzden ben girmemeyi tercih ettim. Şimdi geri dönüyorum. Saat 11. Son molama çıktım galiba. Saat 12'de restoranı kapatıyoruz. Sonra da temizlik falan yapıyoruz. Bir de buradan ayrılacağız. Şimdi bana afiyet olsun. Görüşürüz. Bay bay.